iki bin yirmi beş yılının en iyi robot süpürge marka ve modellerini kıyasladık. Halı süpürme, paspas yapma ve kendi kendini temizleme artık standart. Fazla ödeme yapmaman için iki popüler amiral gemisini doğrudan karşılaştırıyoruz. Senin için hangisi uygun? Evcil hayvanın var mı? Halı oranı yüksek mi? Sessiz çalışan bir istasyon mu arıyorsun? Tam otomatik bir paspas sistemi mi istiyorsun? Saniyeler içinde sana uygun modeli bulacağım. Önce hızlı öneriler. Sonra detaylı açıklamalar geliyor. Genel olarak en iyisi Roborock S sekiz MaxV Ultra, on bin P A emiş gücü, sekizi bir arada istasyon. Köşeler ve alçak mobilyalar için en iyisi Ecovacs Deebot X iki Omni. Kare gövde, sekiz bin P A emiş gücü. En iyi kendi kendine bakım ve derin paspas yapan model Dreame X otuz Ultra. sekiz bin üç yüz P A emiş gücü, yüz kırk derece sıcak yıkama, otomatik deterjan dolumu. kırk bin T L altı en iyi fiyat performans modeli. Eufy X on Pro Omni, sekiz bin P A emiş gücü, hepsi bir arada istasyon. iRobot tercihinde en iyisi Roomba Combo i dokuz Plus. Çift kauçuk fırça, altmış gün otomatik boşaltma. En otomatik iRobot istasyonlu model Roomba Combo i on Max. Otomatik paspas yıkama istasyonu. Resmi özellikleri karşılaştırıyor, güvenilir test sonuçlarıyla doğruluyoruz. İlk olarak kullanım senaryolarını belirliyoruz. Evcil hayvan, halı oranı, istasyon alanı, paspas ihtiyacı gibi. Sonra sadece ölçülebilir özelliklere odaklanıyoruz. Emiş gücü, paspas tipi ve kaldırma, istasyon fonksiyonları ve navigasyon. Aynı fiyatlı iki model halı ve paspas performansında çok farklı olabilir. Hepsini sıralayarak karar vermeni kolaylaştıracağız. Roborock S sekiz MaxV Ultra. Farklı zemin türleri için ideal. Artılar: on bin P A emiş gücü, sekizi bir arada istasyon, köşe temizliği, VibraRise üç nokta sıfır, A I iki nokta sıfır engel algılama, Matter desteği. Eksileri: büyük istasyon alanı, pahalı yedek parçalar. Sonuç: neredeyse otonom temizlik ve dengeli halı artı paspas performansı. Ecovacs Deebot X iki Omni. Süpürgelikler ve alçak mobilyalar için en iyisi. Artıları: kare tasarım, sekiz bin P A emiş gücü, on beş milimetre mop kaldırma, sıcak yıkama kurutma, lazer lidar. Eksileri: kare gövde dar alanlarda zorlanabilir. İstasyonu gürültülü. Sonuç: kenar erişimi ve alçak tasarım yapay zekadan daha önemli. Dreame X otuz Ultra. Sert zeminler ve minimum bakım isteyenler için. Artıları: sekiz bin üç yüz P A emiş gücü, yüz seksen derece sıcak yıkama, sıcak hava kurutma, otomatik sıvı dolumu, geniş mop erişimi, iki yüz altmış dakikalık pil. Eksileri: büyük istasyon, yüksek fiyat. Sonuç: temiz paspas ve bakım kolaylığı isteyenler için. Narwhal Freo X Ultra. Sık sık tozlanan evler için ideal. Artıları: sekiz bin iki yüz P A emiş gücü, kir algılama, otomatik yıkama, kurutma, boşaltma, sessiz çalışma. Eksileri: uygulama kalitesi değişken. Sonuç: eğer paspaslama senin için en önemli konuysa en iyi seçim. Eufy X on Pro Omni kırk bin T L altı hem süpürge hem paspas dengesi sunan bir modeldir. Artıları: sekiz bin P A emiş gücü, çift paspas, yapay zeka ile engel tanıma, tam donanımlı istasyon. Eksileri: büyük istasyon, kenar temizliği için doğru konumlandırma şart. Sonuç: daha az fiyata amiral gemisi özelliklerini barındırıyor. Roomba Combo i dokuz Plus halı ve evcil hayvan odaklı. Artıları: çift kauçuk fırça, altmış gün otomatik boşaltma, Dirt Detective teknolojisi. Eksileri: sıcak yıkama yok. Teknik özellikler daha sade. Sonuç: evcil hayvanları olanlar için risk taşımayan bir seçenek. Roomba Combo i on Max mop yıkama isteyen iRobot kullanıcıları için tasarlanmıştır. Artıları: otomatik paspas, yıkama istasyonu, yeni işletim sistemi özellikleri. Eksileri: emiş gücü belirtilmemiş. Sonuç: marka değiştirmeden mop yıkama isteyenler için ideal. Shark Matrix Plus iki in bir toz torbasız istasyon isteyenler için. Artıları: sonik paspas, torbasız HEPA filtre, akıllı haritalama. İlk karşılaştırmamız Roborock S sekiz MaxV Ultra ile Dreame X otuz Ultra olacak. Köşe erişimi ve Matter akıllı desteği senin için önemliyse Roborock'u seç. Ancak önceliğin derin paspas temizliği ve otomatik deterjan dolumuysa Dreame daha iyi seçim olabilir. Şimdi sırada Roomba Combo i dokuz Plus ile eufy X on Pro Omni karşılaştırması var. Halı ve evcil hayvan varsa denenmiş destek arıyorsan Roomba i dokuz Plus'ı seç. Ancak kırk bin T L altında tam donanımlı bir istasyon içeren model istiyorsan Eufy rakipsiz bir değer sunuyor. Sıradaki karşılaştırma: Roomba Combo i on Max ile Narwhal Freo X Ultra. iRobot'un güvenirliği ve mop yıkama istasyonunu mu arıyorsun? O zaman Roomba i on Max. Ama akıllı paspaslama ve sessiz temizlik arıyorsan Narwhal. Son karşılaştırma: Deebot X iki Omni ile Shark Matrix Plus iki in bir. Düşük mobilyaların altına giren ve kenarları da temizleyen bir robot istiyorsan Deebot X ikiyi seç. Ama tercihin torbasız HEPA filtreli bir istasyon ve sonik paspaslama ise Shark Matrix Plus en iyi tercih. Nasıl karar vereceğini anlatıyorum. Mop bezlerini yıkayan bir istasyona mı ihtiyacın var? O zaman Dreame, Narwhal veya Roomba i on Max'ı seç. Eğer gerek yoksa Roborock, Roomba i dokuz Plus veya eufy X on Pro seni fazlasıyla memnun eder. Dar köşelere veya mobilya altına sığacak bir model mi arıyorsun? O zaman Deebot X ikiyi seç. Güncel listeye aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsin.